İstanbul'da olması çok önemli her şeyden önce. Dubai ve Paris'ten sonra. Bir de bu istatistiklerine baktığımız zaman Dubai, Paris'te %5 kadın katılımcı varken burada %20'lerde kadın katılımcı oranı. Bu yüzden İstanbul'un teknolojik anlamda böyle bir etkinliği yaşıyor olması, kadınların daha çok ilgi gösteriyor olması ve buradan yayılacak dalganın, yani etkinlik sonrası olan iletişimde de o iletişimin kadınlara dönük kısmındaki mesajlar bence kadınların blockchain ve kriptoda güçlenmesi için son derece önemli. Şimdi teknoloji ve kadın kelimesi uzun yıllar pek bir arada kullanılmamış. Teknoloji daha çok erkeklerin bir işi olarak görülmüş ve kadınlar STEM alanı, yani fen mühendislik bilimde de okusalar mesleğe girişte motivasyonları düşmüş. Daha erkek iklimli bir alana girdikleri için belki uzmanlık değiştirmeye, belki sektör değiştirmeye çalışmışlar ve orada da sektöre girişte bir kayıp var kadınlar için. Fakat Teknolojide Kadın Derneği de 2016'daki dünyadaki bu büyük teknolojik devrimi, yapay zeka devrimini ve teknoloji çağının daha çok görünmesini önemseyip bu alanda rakamsal verilere bakıp kadınların özellikle mutfakta, üretimde, yaratımda sayıca az olduklarını, motivasyonlarının düşük olduklarını görüp Teknolojide Kadın Derneği'ni 2019'da kurup, ki kurucusuyum Teknolojide Kadın Derneği'nin, ve burada da işte teknoloji alanında yetkin, uzman insan kaynağı yetiştirmek, özellikle kadınların bu alanda uzman olarak, üretici olarak istihdamda var olmalarını sağlayacak eğitimlerle çalışmalarını sürdürüyor Teknolojide Kadın Derneği. Dolayısıyla bizim için Binance'in Blockchain Week'te göstermiş olduğu efor ve yaşamsal bir fonksiyon olarak kısa bir süre sonra hepimizin hayatını derinden etkileyecek ve dönüştürecek blockchain ve kripto dünyasını kadına yaklaştırması açısından Teknolojide Kadın Derneği için de çok büyük bir önem taşıyor bu etkinliğin olması. Binance'in çok değerli bir akademisi var. Binance Akademi bu alanda var olmak isteyen insanlara cinsiyet ayırmadan çok dolu verimli eğitimler vererek bu alana kullanıcı ve bu alanda üretici olabilecek insanları yetiştiriyor. Fakat biraz önce de bahsettim, Teknolojide Kadın Derneği için kadınların da teknolojideki varlığı, güçlenmesi, yaratması ve üretmesi çok önemli. İşte Binance'le aslında bizi birleştiren nokta, Binance Akademi'nin dışında sadece kadınlara özel Ve sadece blockchain ve kriptoyu içermeyen teknoloji okuryazarlığını, teknolojideki bütün yeni değişen dönüşen başlıkları da kadınlara öğretebilen biraz daha karma eğitim modeliyle yeni bir akademi çalışması, yeni bir akademi işbirliği yapmak. Burada biz sadece blockchain ve kripto değil, büyük veri, nesnelerin interneti, artırılmış sanal gerçeklik, metaverse ve veri ve yapay zeka üzerine de farklı farklı eğitim başlıkları üzerinden gideceğiz. Böylece bu akademiye katılmış olan kadın herhangi bir mühendislik STEM alanında okumamış olsa bile, farklı disiplin ve farklı alanlarda yer alsa bile teknolojiyi çok doğru öğrenecek. Öğrendikten sonra aslında bütün bu teknolojik bilgilerin altyapısında olan blockchain ve kripto dünyasına daha rahat girecek. Orada daha güvenli bir şekilde kendisini hem kazanmaya hem üretmeye hazır bulacak. Bu yüzden bu akademinin önemi çok büyük. Bir diğer önemi de sadece batı tarafındaki Türkiye'nin bölgeleri değil, tüm Türkiye'yi kapsayacak bir eğitim modelini benimseyecek olması. Biz çağrılarımızda tüm Türkiye'ye açık çağrılar yapacağız ve Türkiye'nin bütün illerinden genç kızlarımızı, kadınlarımızı, üniversite öğrencilerimizi, yeni mezunları ya da evinde olup ne işte ne eğitimde olup kendisini değerlendirmek isteyen kadınlarımızı da bu eğitimlere dahil edeceğiz. Biraz önce harika bir örnek dinledik. Sizin iş ortağınız olan Filiz abla örneğini dinledik. Onun hikayesini tüm Türkiye'de yaşatmak ve yazmak istiyoruz Binance'le beraber. Şimdi Web3 o kadar önemli bir aslında gelişme ki yıkıcı deniyor ama aslında o yıkıcının içinde çok büyük bir fırsat, çok büyük bir eşitlik, çok büyük bir kapsayıcılık dünyası var. Biz Web2'de yaşamayı çok iyi öğrendik. Sürekli sosyal ağlara içerik ürettik. Bunun karşılığında biz kazanamadık. Kendimizi de gösteremedik aslında. Tek taraflı olarak web dünyasıyla iletişimde bulunduk. Oysa Web3'te oyunun kuralları değişiyor, şartlar değişiyor. Web3'te artık biz de biricik olarak kendi kararlarımızı alma, aracısız sistemlerde Web3'ün içinde bireysel olarak var olma, her türlü konuda hiçbir kısıt ve eşitsizlik yaşamadan tekniğini öğrendiğimiz bu altyapı üzerinde yaşamsal ve iş dünyasındaki hareketlerimizi rahatça yapabilme özgürlüğüne sahip olacağız. Aslında şu an tatmadık ama Web3 bize sınırsız var olma şansı getirecek. Sınırsız kazanma, sınırsız erişme şansı getirecek. Ve biz artık toprağımız Türkiye'de olsa dünya insanı olma şansına sahip olacağız. Dünyanın her yerinde blockchain ve kripto altyapısıyla ve kripto özgürlüğüyle dünyanın her tarafında farklı dillerde, farklı kültürlerdeki yerlerde de var olup Kendimizi kanıtlayabileceğiz ve bütün getireceği fırsatlar çok büyük. Bu etkinlikte, yani Binance Blockchain Week'te de aslında tam olarak bunlardan bahsediliyor. Yapay zekanın tekil olarak kaldığında belki insanlığın sonunu getirebileceği tehlikesine karşılık kendisini geliştiren, blockchain üzerinde güçlenen, kripto alanında kriptoyu kullanarak yaşamsal ve işsel işlerini gerçekleştiren insanın yapay zeka karşısında şansının çok daha yüksek olacağını gösteriyor. Bu anlamda çok önemli. Daha yaygınlaşması lazım. İstanbul'da yapılmasını da son derece stratejik ve önemli buluyorum. Bize de çok ilham oldu bu etkinlik.